Merhabalar. Bugün yanımızda Avrupa Alevi Birlikleri Konfederasyonu Yol, İnanç ve Erkan Kurulu Başkanı Cafer Kaplan dedemiz var. Ee, evet sevgili Cafer Kaplan dede, hoş geldiniz. Öncelikle gündemde olan bir soruyu size, ya doğrusu gündemde olan bir konuyu soru halinde sormak istiyorum. Biliyorsunuz Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu yılbaşında bu elektrik zamlarını protesto olarak bir açıklaması vardı ve açıklamada elektrik faturasını, gelen evimin elektrik faturasını ödemeyeceğim diye ve nitekim de o faturasını ödemedi. Daha sonra da geçtiğimiz günlerde evinin elektriği kesildi. Evin elektriği kesildiği günde Kılıçdaroğlu akşam evinde bir video ile halka seslendi. O videonun üzerine çeşitli medya kuruluşlarından, yani sosyal medyadan, platformlarından çok çirkin ifadeler kullanıldı Kılıçdaroğlu'na. Mezhebi üzerinden mum söndü meselesini gündeme getirdiler. Bununla ilgili düşüncelerinizi almak istiyoruz.
Ya bundan aslında yani şundan başlamak istiyoruz. Kılıçdaroğlu'nun bence bu yaptığı bu eylem çok anlamlı ve önemli bir eylem. Türkiye'de bu kadar insanın mağdur bir duruma düşürüldüğü, zamlarla insanların gerçekten ekonomisel bir sıkıntı çektiği bir dönemde Türkiye'de bu eylemi yapmak aslında çok da yani cesaret isteyen bir iş. Ve bunu gerçekten Kemal Kılıçdaroğlu'nun yapması anlamlı ve önemli. E, fakat Türkiye toplumunda şöyle bir şey var, bir sıkıntı var. Hemen yaptığı, yapılan bir eylemi ya inancından dolayı ya da farklı kimliğinden dolayı bir tarafa çekecek, ideolojisine döndürebilecek bir durum var.
İdeolojisinden dolayı.
Aslında e, buna karşı çıkmak gerekiyor. Yani Kılıçdaroğlu'nun yaptığı bu eylem çok anlamlı bir eylem. Ama şu an gazetelerde ya da sosyal medyada görüyoruz. E, Alevi inancına bugüne kadar asırlardır yapılan iftiraların aynısını e, bu sefer yapmaya başladılar. Bu, bu konuda bizim özellikle de e, bir bütün olarak e, buna karşı bir duruş sergilememiz gerekiyor. Kurumsal anlamda ya da toplumsal anlamda ya da e, Alevi örgütleri, Alevi kurumları, Alevi bireyleri, Alevi insanlarının ya da kendisine sol ve sosyal demokratım diyen herkesin bu tür e, eyleme ya da Kılıçdaroğlu'nun bu eylemine destek vermesi gerekiyor. Çünkü artık iş elektrik faturasından öbür tarafa geçti. Bir inancı ötekileştiren, bir inanca hakaret eden bir duruma gelmeye başladı. Ben bu anlamda da e, Avrupa Alevi Birlikleri Konfederasyonu İnanç Yol Erkan Kurulu adına da E, bu konuda tüm toplumun Kılıçdaroğlu'na bu alanda destek vermesini istiyorum. E, çünkü resmen e, Alevi inancına bir saldırı var. Alevi inancını asırlardır yapılan hakaretlerin bugün yaşadığımız iki binli yıllarda yapılması çok düşündürücü. E, Türkiye'de bir rejim değişikliğine giden bir yolda Kılıçdaroğlu'nun yapmış olduğu bu mücadele bence anlamlı. Hele hele Türkiye'de dört milyon insanın elektriğinin kesildiği bir dönemde artık insanların gerçekten biraz uyanması gerekiyor.
Aynı zamanda bu eylemi Kılıçdaroğlu isteseydi C H P, e, Cumhuriyet Halk Partisi nezdinde de yapabilirdi. Ama Kılıçdaroğlu bu benim kişisel eylemim dedi. Yani elektriği kesilen Türkiye'de dört milyon hane adına, dört milyon kişi adına e, bu eylemi başlatmak istiyorum. Yoksa faturayı ödeyecek gücüm var dedi. Fakat Kılıçdaroğlu'nun e, Alevi kökenli olmasından dolayı e, daha çok bu saldırılar oldu. Siz e, bir inanç kurumu başkanı olarak e, Alevilerin bu anlamda ne gibi bir tepki vermesi e, gerektiğini düşünüyorsunuz?
Bana bu, bu tepki şöyle, zaten elektrik sonuçta insanların hani ekonomisel bir boyutta vereceği bir tepki ama diğer taraftan inanca yönelik bir saldırıda mutlaka tüm kurumların e, bir basın açıklaması ya da farklı bir alanlarda mutlaka tepki göstermesi gerekiyor. Yani Türkiye'de sadece Aleviler değil, yani kendine insanım diyen, e, hani dil, din, ırk ayrımı yapmayan insanların yeri geldiğinde demokrasiden, barıştan, kardeşlikten bahseden insanların artık biraz da e, seslerini yükseltmeleri gerekiyor. Yani bu kaçıncıdır Alevilere hakaretler? Kılıçdaroğlu bir şey yaptığında hemen işi e, inancına ya da e, mensup olduğu o inancın değerlerine yönelik bir saldırıya dönüşüyor. Bunun karşısında hepimizin durması gerekiyor. Yani bu, bu gerçekten e, tartışma götürmeyecek bir durumda herkesin destek vermesi gerekiyor. Yoksa siyasi düşünce bir başka bir boyuttur. E, hani C H P Genel Başkanı olması bir başka boyuttur. Sizin de dediğiniz gibi Kılıçdaroğlu isteseydi o paranın daha fazlasını öderdi. Ama bir Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanı ya da Cumhuriyet Halk Partisi'ni de işe karıştırmadan şahıs olarak bunu yapıyor. Bence bu da anlamlı. Yani e, biraz da şunu da görmek gerekiyor. İşte Alevi insanının bu tür haksızlıklarda e, ne kadar tepki gösterdiğinde bir göstergesidir.
Ama burada esas tepkiyi vermesi gereken diğer kesim değil mi? Yani Sünni demokrat geçinen Sünni dostlar değil mi? Yani Kılıçdaroğlu'na daha önce de birkaç saldırıya daha bulunuldu biliyorsunuz. Mesela Ankara'daki bir saldırısı vardı ve bir Cumhuriyet tarihinde bir muhalefet lideri yakılmak istendi. Orada da yakın Kızılbaşı diye bağırdılar. Yani biraz da Alevlerin dışında da bu tepkilerin olması gerekmiyor mu?
Ya zaten onu ifade etmek istiyorum. Yani Türkiye'de kendine e, insanım diyen ya da sol, sosyal demokrat, bugün biz Sünni Alevi ayrımı yapmıyoruz ama maalesef o ayrımı biz görüyoruz. Yani o ayrım günden güne bize doğru çok e, şiddetli bir şekilde geliyor. Bunun karşısında mutlaka durmamız gerekiyor. Bunun karşısında e, tepkisiz kalmamak gerekiyor. E, ya bu e, mücadeleye aslında destek de sunmak gerekiyor. Türkiye'de gerçekten de seçime gidecek bir dönem içerisinde Belki de ki bir din üzerinden ya da farklı bir şey üzerinden bir algı yaratmaya çalışıyorlar. Ama ben Kılıçdaroğlu'nun, tekrardan söylüyorum, yaptığı eylem anlamlı bir eylem. dört milyon insanın elektriği kesilmiş bir ülkede karanlıkta kalan insanların aydınlığa çıkabilmesi için mutlaka onlara bir öncü insanın olması gerekiyordu ve bu da Kılıçdaroğlu bunu yapmasından dolayı da ben anlamlı buldum ama Alevi kimliğinden dolayı, Alevi inancından dolayı da hakarete uğramasında Türkiye'de biraz önce de ifade ettim, artık herkesin sesini yükseltmesi gerekiyor. İnancımıza her yapılan saldırıda sadece geri durup aman bir şey olmaz deme yerine artık özellikle diğer kesiminde sesini yükseltmesi gerekiyor.
Pekala, Avrupa Alevi Birlikleri Konfederasyonu Yol İnanç Erkan Kurulu olarak sizlerin ne gibi bir tepkisi olacak? Olacaksa bu tepki e, ne anlamda e, bir tepki vereceksiniz?
Ya bizim tepkimiz tabii tek başına bir tepki olmaz, yani kurumsal anlamda bir tepki olacak. Kurumumuz bu konuda alacak her türlü karara da biz de destek vereceğiz. İnanç kurulu adına, inanç adına. Ee, Bekleyeceğiz yani kurumumuz, umut ediyorum yakında bir bu konuyla ilgili çok yakın bir zamanda ya bir basın açıklamasına döndürür ya da farklı bir şey sunar. Mutlaka bir tepkinin de olması gerekiyor. Hele hele yani elektrik boyutuyla yapılan şeye olmasa da ki ama inancına yönelik yapılan saldırıda artık hepimizin sesini çıkartması gerekiyor diye düşünüyorum.
Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür edeyim sizlere.